Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir paylaşımla sizlerle birlikte oluyoruz. Bu paylaşımımızda eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı mevzuat konularından 657 Devlet Memurluğu Kanunu ile ilgili test çözümlemesi yapacağız. Kanalımızda yaptığımız paylaşımlardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak paylaşımlarımızı anında takip edebilirsiniz. Ben sizlere canı gönülden başarılar ve kolaylıklar dileyerek sorularımızı çözmeye başlayalım. Diğer paylaşımlarda yaptığımız gibi arkadaşlar, ben önce soruyu okuyayım, sonra birlikte çözümleyelim. 657 Devlet Memurluğu Kanunu aşağıdakilerden hangisi için uygulanmaz? A. Genel ve katma bütçeli kurumlar. B. İl özel idareleri. C. Belediyeler. D. Kanunlarla kurulan fonlar. E. Emniyet teşkilatı mensupları. Evet, sorumuzu okuduktan sonra çözelim. 657 Devlet Memurluğu Kanunu aşağıdakilerden hangisi için uygulanmaz? Genel ve katma bütçeli kurumlar burada uygulanır arkadaşlar. İl özel idareleri uygulanır. Belediyeler uygulanır. Kanunlarla kurulan fonlar burada uygulanır. Emniyet teşkilatı mensupları burada uygulanmaz. Cevabımız E şıkkı. Geçtik diğer soru. Genel olarak bir kişinin devlet memuru olabilmesi için kaç yaşını doldurması gerekir? A. 15, B. 16, C. 18, D. 20, E. 21. Genel olarak bir kişinin devlet memuru olabilmesi için kaç yaşını doldurması gerekir? Cevabımız 18 olacak arkadaşlar. Genel dediğinde cevabımız 18'dir ancak mesleki ve teknik lise mezunları 15 yaşında da olabiliyor. Bu ifadeyi duyarsak 15 yapabiliriz. Ama cevabımız 18C. Evet, geçtik diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurluğuna girerken aranan genel şartlar arasında yer almaz? A. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. B. Yüz kızartıcı suçlar olarak listelenen memuriyete engel suçları işlememiş olmak. C. Kanunda belirtilen yaş şartlarını taşımak. D. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. E. Üniversite mezunu olmak. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurluğuna girerken aranan genel şartlar arasında yer almaz? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, bu var. Yüz kızartıcı suçlar olarak listelenen memuriyete engel suçları işlememiş olmak, bu da var aranan şartlar arasında. Kanunda belirtilen yaş şartlarını taşımak, bu da var. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, bu da var. Üniversite mezunu olmak ise yok arkadaşlar. Lise mezunu da memur olabiliyor. Cevabımız E şıkkı. Evet, geçtik diğer soru. Kurum ve kuruluşlar 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre çalıştırdıkları personellere ait kadrolarda hangi oranda engelli çalıştırmak zorundadır? A %1, B %2, C %3, D %4, E %5. Kurum ve kuruluşlar 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre çalıştırdıkları personellere ait kadrolarda hangi oranda engelli çalıştırmak zorundadır? %3 arkadaşlar bu.
%3 oranında engelli çalıştırmak zorundadırlar diyoruz. Evet, geçtik diğer soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre memurların haftalık çalışma saati kaçtır? A 20, B 25, C 30, D 35, E 40. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre memurların haftalık çalışma saati arkadaşlar 40 saattir. Cevabımız E şıkkı. Geçtik diğer soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre yıllık izin süresi hizmeti 10 yıldan fazla olanlar için izin süresi ne kadardır? A 10, B 20, C 30, D 40, E 50. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre yıllık izin süresi hizmeti 10 yıldan fazla olanlar için ne kadar olur? 30 yıl oluyor arkadaşlar. Hizmet süresi <clears throat> 10 yıldan fazla olmayanlar için de 20. Evet, geçtik diğer soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre devlete ait resmi araç, gereç ve benzeri eşyayı kaybeden birine aşağıdaki cezalardan hangisi uygulanır? A. Uyarı, B. Kınama, C. Aylıktan kesme, D. Kademe ilerlemesinin durdurulması, E. Memurluktan çıkarma. Sorumuzu çözelim. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre devlete ait resmi araç, gereç ve eşyayı kaybeden birine aşağıdaki cezalardan hangisi uygulanır? Uyarı değil arkadaşlar. Kınama cezası uygulanır. Cevabımız B şıkkı. Geçtik diğer soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre memura isteği üzerine eşin doğum yapması durumunda ne kadar izin verilir? Evet, ne kadar izin veriliyordu? 10 gün izin veriliyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Geçtik diğer soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre memurun kendisini veya çocuğun evlenmesi halinde isteği üzerine kaç gün izin verilir? A5, B7, C10, D15, E20. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre memurun kendisini veya çocuğun evlenmesi halinde isteği üzerine 7 gün izin veriliyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Evet, geçtik diğer soru. Doğum yapan memura doğum sonrası analık izni süresini veya süt izni hariç doğum sayısına bağlı olarak verilen izin süresinin bitiminden itibaren eşi doğum yapan memura doğum tarihinden itibaren istekleri üzerine kaç aya kadar izin verilmektedir diyor. Evet, kaç aya kadar izin veriyor? Doğumu yapan memura doğum sonrası analık izin süresine veya süt izni hariç doğum sayısına bağlı olarak verilen izin süresinin bitiminden itibaren eşi doğum yapan memura doğum tarihinden itibaren istekleri üzerine kaç aya kadar izin verilebilir? 24 aya kadar izin verilebiliyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Evet, geçtik diğer soru. 5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanuna aykırı fiilleri işlenmesi durumunda devlet memuruna verilen ceza aşağıdaki hangisidir? A. Uyarı, B. Kınama, C. Kademe ilerlemesinin durdurulması, D. Aylıktan kesme, E. Memurluktan çıkarma. 5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanuna aykırı fiillerin işlenmesi durumunda devlet memuruna verilen ceza aşağıda hangisidir diyor. Memurluktan çıkarmadır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuz, bu paylaşımımız burada sona erdi. Başka bir paylaşımda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.